Erdoğan'ın bir kere daha aday olup olamayacağına, aday olursa ne yapacak? E, sizinle daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk bunu. Bana da bugün bir başka programda böyle kısa bir e, bölüm atmışsınız. E, Erdoğan'ın yetkileriyle ilgili tartışma çok uzun zamandır yapılıyor Emin Bey. Sizinle de defalarca konuştuk bunu ama bu yetkileri kimlere devredip devretmeme konusunda Erdoğan'ın kafasında nasıl bir e, şey var? Bir soru işareti var mı örneğin? İşte çocukları deniliyor, damatları deniliyor vesaire. Çok isimden söz ediliyor, konuşuluyor. Ankara kulisleri de her zaman bu konuya açık. Yani tartışılabilir bir konu. Nedir sizin düşünceniz?
Benim buradaki genel kanaatim şu, e, TayyipErdoğan eğer seçimi kazanamayacağını düşünürse, e, kazanamayacağını düşündüğü takdirde bu yetkileri başka kimsenin kullanmasını istemez. Bu yetkileri başkası bu yetkileri efendim
Yakınları dahi mi? Yakınları dahi mi? Mesela oğlu, kızı veya...
yakınları dahi yakınları yani yakınları dahi yarın öbür gün neyin nasıl yürüyeceğini bilemezsiniz ki. Çünkü sonra oğulları bu yetkileri değiştirebilme kabiliyetine sahip olamayabilirler. Muhalefetin eline geçebilir. Anlatabiliyor muyum? TayyipErdoğan en kudretli halindeyken, ki bugün gayet kudretli bir halde, bunları tanzim etmek için düşünecek. Yani Türkiye'deki e, bu mutlak e, durumun e, ben belirli bir durum için getirildiği kanaatindeyim. Zaten e, Sayın Devlet Bahçeli de bu sistemin gelmesini düşündüğü ve teklif ettiği zaman da e, TayyipErdoğan zaten bu yetkileri kullanıyor. Bunları resmileştirelim diyerek getirmişti, önünü açmıştı. Ben bu yetkilerin Tayyip Erdoğan'dan e, baki kaldığı kanaatindeyim. Ondan sonra sistemde bazı değişiklikler olacak. Velev ki muhalefet seçimi kazanıp da üç yüz altmış sandalyeyi elde ederse zaten muhalefetin çoğunluk söylemi parlamenter rejime dönmek. Onu o zaman göreceğiz. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın meselesi süresinin bir dönem daha kazanmak değil, anayasada değişiklik yaparak elli artı biri alabilmek. Lale.
Hmm.
elli artı biri alamadıktan sonra sizin beş dönem daha hakkınız olsa ne kıymeti var? Mesele elli artı biri alabilmek. O da görünmüyor. Yani e, Cumhur İttifakı artı DEM Partisi'ni bile bir araya getirseniz elli artı biri alıp almayacağı e, bir seçimde pek belli değil. Velev ki siz elli artı biri alsanız bile şeyde parlamentoda üç yüz bir sandalyeyi alıp almayacağınız belli değil. Onun için ben zamanı geldiğinde bazı sistem değişikliklerinin olabilme ihtimalini kesin konuşamayız tabii. Bunları bilmek çok zor ama